Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben ayva reçeli yapacağım. Ve onu da sizlerle paylaşacağım. Bu videoda değil. Belki bir sonraki videoda paylaşacağım. Ayvalarım organik. Fevzi ablagil'in bahçeleri var. Oradan getirdiler bana. Ve çekirdeklerinden maskeler yapacağız. Ve bana artık özelden çok yazıyorsunuz. Lütfen cilt güzelleştirme, cilt bakım formülleri verin diye. Şimdi ben bazı videolara bakıyorum. Mesela dünyanın yağını karıştırıyor. İşte şunu bunu yapıyor. Şimdi o kadar para verip de o yağları alacağıma giderim iyi bir firmadan bir krem alırım. Bana göre biraz mantıksız geliyor. Lütfen kızmayın. Çünkü burada amaç insanların evde yapması için hani ekonomik gücü olmayan, yoksa ekonomik gücü olan insan gider niye uğraşsın ki? En iyi malzemeleri alır, cildine sürer. Besler yani saçını, cildini. Burada benim amacım evde olabilen, yani mesela bir yemek yaparken bile ondan çıkan bir materyali değerlendirmek. Burada bilgilerimi, deneyimlerimi, tecrübelerimi sunuyorum tabii ki. O sebepten dolayı ben hani çok ciddi paralar verip de bir sürü yağ alıp da yağ karışımı yapacaksam bilmem hani mantık olarak giderim. Yenisini al, yani hazır alırım diye düşünüyorum. İyi firmalardan. Şimdi Tutku BiLGi kanalı YouTube, Tutku BiLGi kanalı Facebook sayfamızı takip ederseniz eğer, orada umarım ihtiyacın olmaz. Ama ihtiyacın olduğu zaman sen veya çevrendekiler, sevdiklerin kanser ve tedavileri hakkında doktorlarla yaptığım konuşmaları sizlerle paylaşıyorum. Çok samimi söylüyorum. Samimiyetime lütfen yürekten inanın. Bütün bunları çaresiz kalan insanlar için paylaşıyorum. Hem motivasyon, hem bilgi, hem deneyim, her şekilde psikolojik halimiz, her şeyi paylaşıyorum. Hatta bugün de dedikodu da yapacağım. Şimdi yani şu ayvalarımı doğramaya geçtiğimde dedikodumu da yapacağım. Her tarafımı ıslattım, şımaracağım diye. Şimdi insan psikolojisi, insan psikolojisi diye konuşuyorsunuz. Herkes bakıyorum işte yaralandığı yerlerden konuşmak istiyor haklı olarak. İşte bu tür sosyal merciler tarafından birbirlerine laf vurmaya çalışıyorlar. O kadar öfkeli ve kızgınlar ki kendilerine çok ciddi anlamda yanlışlar yapıldığını düşünüyorlar. Bakın belki öyledir, belki değildir. Ben işin içeriğini bilmem. Ben yalnızca şunu bilirim. Eğer gerçekten vicdanın korkunç derecede rahatsa, Ondan sonra insanlar senin neyin ne olduğunu biliyorlarsa, yani senin hakkında, sana karşı hala yanlış yapıyorlarsa, bence yani senin hakkında her şeyi bilmelerine rağmen, bu ne bu ne olmalarına rağmen arkadaşlar bence hayatınızdan çıkan insanlara da çok üzülmemek gerekiyor. Evet, anlıyorum. Yani şöyle bir şey de var. Davulun sesi uzaktan hoş gelir misali değil bu. Gerçekten değil. Çünkü ben de geldim 100 yaşıma. Neticede ben de yaşıyorum. Benim de hoş hayatımda bu tür travmalar ve vakalar var. Eğer o insanlar sizin hayatınızdan çıktıysa bir şekilde, vallahi billahi tillahi Cenab-ı Allah'a şükredin. Neden? Biraz önce dediğim şartları bile bile sizin hayatınızdan çıktıysa zaten sizin hayatınızda olmasının bir anlamı yok. Siz hatta gece teheccüd namazına kalkın. Allah'a şükür namazı kılın. Çünkü Cenab-ı Allah'ın onları sizin hayatınızdan çıkartmasının muhakkak ve muhakkak temel çok ciddi nedenleri vardır. Bu sebepten dolayı sosyal medyada insanlara laf vurarak, insanlara böyle işte göndermeler yapmayı vallahi bırakın. Seninle beraberken anlamayan bir şeyleri sen şimdi sosyal medyada ya da birileriyle ona laf göndererek anlatabileceğini mi zannediyorsun? Hayır, anlamayacak. Hatta kendini o kadar haklı, o kadar haklı görecek ki o sana giydirme yapacak. Hatta sen sosyal medyada bir şey paylaştın, o kendine alındığı zaman hemen kendi sosyal medyasına seninle ilgili saçma sapan bir şey paylaşacak. O yüzden hiç gerek yok. Ne onu o salaklığa teşvik et, ne sen bu aptallığı yap. Gerçekten çok samimi söylüyorum. Paylaştığım bir şey de artık üstüne alınırsa da çok samimi söylüyorum. Allah ona da yapacak bir şey yok diye düşünüyorum. Sen önemlisin. Zaten hani ben bunu çok yıllar önce duymuştum. Çok da hoşuma gider. Yerim dolarsa yerin dolar Allah'ın izniyle. Yani arkadaşlar bazen hani kader mi ceza mı diyoruz ya. Belki senin doğruyu bulman için bu sana hem ceza hem kaderdir. Belki senin ya o seni hak etmiyordur. Bunu sen bir türlü kafana sokamamışsındır. Böyle bir olaylar zinciri olması gerekiyordur. Onun senin hayatından çıkması için. Yani burada oturduğumuzda birçok neden sayabiliriz.
Mühim olan her zaman diyorum sağlık, sıhhat, afiyet, huzur. Sağlıktan öte hiçbir şey yok. Bakın mesela şimdi ben sağlıklı olmasaydım kalkıp evi topladım, kahvaltı yaptık, evimi topladım. Dün mesela cincik cincik her yeri temizledim. Önceki gün ütüm yaptım çünkü pazartesi günü yarın akşam implant, kuvvetle muhtemel implant çakılacağı için hani bir müddet, bir hafta falan ağrım olur, sızım olur, oluyor da yapamam diye. Mesela yemeklerimi yapıyorum. Köfte kardım, buzluğa koydum. Çok samimi söylüyorum. Benim vallahi billahi şu an çalışmıyorum. Çalışırken hiç yoktu. Gerçekten şimdi de hiç yok. Kesinlikle insanlara bu şunu demiş, bunu demiş, şu olmuş, bu olmuş hiç uğraşamam. Yani uğraşamıyorum. Bunu biraz uzun video olacak. O sebepten dolayı part 2 de yapacağım. Sıkılmayın diye. O yüzden şimdilik görüşmek üzere.